Ben Aliye Mete Sert. Yıllardır düzenlediğimiz bisiklet turunun bu sene sekizincisini gerçekleştireceğiz. Ee, eski ismi Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'ydu. Şimdi biz yöresel bir isim bularak Kadınanalar Bisiklet Turu olarak düzenliyoruz. Amacımız burada kadınları bisiklete teşvik etmenin yanında renkli bir e, bisiklet turu da gerçekleşmek. Aile yılı sebebi olduğu için de ailece katılımlarını bekliyoruz. Çoluk çocuk, kadın erkek renkli ve e, güzel bir tur gerçekleştiriyoruz. Tabii sadece bu e, bir kadınları teşvik etmenin yanında otomobilsiz kentler gününe teşvik etmek amacıyla böyle bir tur gerçekleştiriyoruz. Sekizincisini gerçekleştirince bugün e, onun da mutluluğunu yaşıyorum. E, yıllardır e, yoğun katılımlı bisikletle dolu e, kadınlarımızla birlikte bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Bu sene de bunu inşallah yerine getireceğiz. E, her sene devam eden yüksek katılımcılarla birlikte buluşuyoruz. E, bu sene de yine şu an gördüğüm kadarıyla çok güzel bir katılım var. İnşallah e, güzel bir tur olması temenni ediyoruz. E, ektiğimiz tohumların bisiklet adına yeşermesi dileğiyle çok teşekkür ederiz.
Ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, güzel bir kalabalık var. Ali Hanım'ın sekiz yıl önce başlatmış olduğu Süslü Kadınlar Etkinliği çerçevesinde başlayan turumuz sekizincisi ismi değişti. Kadınanalar Bisiklet Topluluğu oldu. Kendisi daha sonra yine dernekleşerek Etkinlikçi Kadınlar Derneği'ni kurdu. Ve dernek faaliyeti altında bu etkinliklerimiz çoğalmaya devam edecek. Buraya gelen herkese teşekkür ediyoruz. Sivil toplumun gücünü tekrar burada gösterdikleri için Kadın analarımıza teşekkür ediyoruz, saygılar diliyoruz.
Bıraksam mı ki bilemedim. Emine teyze. Değiştirmedim. Hayır.